Jandarmayı böyle duman ve kül ettin. Peki ne oldu? Bu işin arkasından kim çıktı? Evet, sonraki günler ben bu alan dinleme aracını şey yapıyorum. Biraz Rus teknoloji ağırlıklıydı. Bu dedim arabaya lağım bombasıyla şey attım, patladı. İçindekiler yaralandı. Aldık, sorguladık içindekileri. Bu işin arkasından Dhkpc partisi çıkacaktı. Bu parti o ara hem parti hem istihbarat olarak çalışıyordu ve bu arabalardan elinin altında vardı. Hatta parti olmasının nedenlerinden biri de Türkiye'ye bu arabalardan vaat etmesiydi. Hani ben sana bu arabalardan vereceğim ama ben parti olacağım diye anlaşmışlar. Anladın mı? Türkiye bunları parti, tamam parti ol, bize de araba ver. Hem sanırım Ankara'yı bu arabalardan yollamışlardı. Hem de kendi ellerinde arabalar vardı. Çünkü o ara DHKPC'nin bazı otoparkları vardı. Bu otoparklara dokunulmaz otoparklar, anladın mı? Girmesi yasak otoparklardı. Bu arabaları da buralarda saklıyor Dhkpc. Birkaç otoparkı vardı. Şimdi biz bu araçtakileri sorgulayınca bazı isimler ve bazı şeyler ulaştık. Ulaştığım şey DHKPC'ydi. <clears throat> O ara partiydi. Parti şeyi kimliği vardı. Burada bir Dhkpc yetkilisiyle görüşecektim. Diyecektim, anladın mı? Diyecektim senin adamlar diyecektim. Fabrikamı dinlediler. Hadi o bir şey değil. 56 jandarmanın ölümüne neden oldular diyecektim. Hani yapacaktım, anladınız mı? Bir şey diyecektim. <laughs> Anladın mı? Şey olaraktan, tamam mı? En nihayetine <clears throat> bu ara birkaç Tugay rütbesi vardı. Tugaylıktan, anladın mı? Onlar daha çok onlarla biraz konuşunca <laughs> anladın mı? Anladın mı? Tugay yetkilisiyle <laughs> konuşunca bunların otoparkındaki bu araçların imha edilmesi konusunda anlaştık. Yani bunların birkaç otoparkı vardı ama bu oralardaki otoparkında da bu araçlar vardı. Şimdi burada buraya bir operasyon çektik ve bu tarz araçları havaya uçurduk, anladınız mı? Ardından bu Dhkpc yetkilisi tekrardan bir görüşünce de şey diyordu bu sefer de, seni Ankara'ya şikayet edeceğiz falan falan arabanı falan, ben yapmadım falan <laughs> diyordum ama <laughs> daha çok orayı da Tugay komutanları şey yaptı ama. <laughs> Tabii adam daha çok benim emrimdeki adam olabilir. Çünkü ben daha şimdi ben de profesyonelim. Elimdeki adamlar da profesyonel. Şimdi benim profesyonelliyim. <laughs> Onlara ekstra bir profesyonellik katıyor. Anladın mı? Daha başarılı <laughs> işler yapabiliyorlar. Falan falan. En nihayetinde Tugay komutanına konuşunca Bunların otoparkına bu tarz birkaç aracı patlatarak biraz şey kafasına şey ettik. Çünkü sanırım bunlar anladın mı? Sonra öyle oldu. Biri bunların otoparkına birisi yollanıp birkaç bu tarz araba da havaya uçuruldu. Anladın mı? Ondan sonra bunlar biraz kuduruyor. Ankara'ya şikayet edeceğiz, şikayet edeceğiz falan falan. Yoksa ben ilk kendilerine görüştüğümde hani benden uzak durun diyordum dedim, tamam mı? Hem siz dedim jandarmayı nasıl harekete geçiriyorsun dedim amına koyayım. Öyle partisiniz siz amına koyayım dedim. Hayır dedim amına koyayım. Anladın mı? Böyle yapıyorum. Ya şey konum olarak bunlar hem istihbaratçılık yapabiliyorlardı orada hem de parti olarak şey yapıyorlardı. Parti olarak görev yapamalarının nedeni de Ankara'ya birkaç bu tarz araçlar vermişler. Ankara'da tamam partisini demiş bunlar, anladın mı? Dedim böyle ala beni pek orada sanırım kale almadı sanırım, hani pek de yani devamı gelecek sanırım, anladın mı? En nihayetinde ben büyük Tugay komutanıyla konuştum, tamam mı? Valla bunların otoparkındaki birkaç aracı imha ederiz. Gözdağı olur anca belki öyle biraz uzak dururlar dedi. Anladın mı? Böyle konuştuk. En nihayetinde adam yollayıp bunların bir otoparkındaki o otoparklar genelde parti otopark olduğu için şey koruma yani girilmez otoparklarda birkaç adam yollayıp birkaç arabasını daha havaya uçuruyordu, anladın mı? Burada böyle şey yapabilmek gerekiyordu. Sonraki bir görüşmede seni şikayet edeceğim, beni şikayet edeceğim. Hatta bir şey diyor hani ben parti yetkilisiyim, ben medyada göründüm falan diyor. Anladın mı? Beni öyle kolay öldüremezsin böyle şeyler <laughs> diyor. Anladın mı diyorum. Valla ister medyada yani tabii beni tanımıyor hani ben şimdi anladın mı? <laughs> Ben Hollywood yıldızlarına neler yapmış adamım yani. Sikmedim Hollywood yıldız karısı yok anladın mı? Senin o parti başkanlığın olsa ne olur? <laughs> Hani tabii beni tanımıyordu, tamam mı? Öyle bir şeyler dedi. Ben medyada göründüm diyor. Medyada konuştum. Biz partiyiz de diyor. Sen beni öyle kolay öldürebileceğini sanıyorsun. Arabalarımızı patlattın. Ki ben patlatmadım. Tugaylık patlattı. <laughs> Altı çizeyim. Orası Tugay komutan tarafından halledildi operasyon, tamam mı? Şey olarak. Buraya otoparkımız koruma altında, yine bunu yapamazdınız falan falan bir şeyler diyor, tamam mı? Beni öldüremezsin, ben medyada göründüm, beni medyada tanırlar falan falan. Sen kimsin, seni Ankara'ya şikayet edeceğim. Böyle bir şeyler <laughs> dedi daha ikinci görüşmede diyeyim, anladın mı? Ya ilk görüşmede ben dedim hani benden uzak durun, fabrikamdan da uzak durun falan falan. Benim bir şeyler dedi. Yani benim konu dışı bir şeyler dedi. Hani bu ne demekti? De biz devam edeceğiz demekti. Anladın mı? Hani benden uzak durun diye konuyu şey yaparken konuyu değiştirip başka şeylerden bahsetmeye başladı. Bunun literatürdeki anlamı biz böyle devam edeceğiz. <laughs> Biz partiyiz. Sonra yani bu literatürde bu anlama gelirdi zaten. Ben durumu Tugay Komutanı'na falan bahsedince otoparkına operasyon çıkıp arabalarını uçururuz. Öyle şey yaparlar falan dedi. Önce de dedim. Hani doğru bir şey hamle olur dedim. Sonra sanırım bilmiyorum arabaları havaya uçurdu sanırım otoparkın. Çünkü ikinci görüşmede bu bizim otoparkımızda şey diye ben medyada göründüm, sen beni öldürebileceğimi sanıyorsun. Sen Ankara'ya şikayet edeceğim falan falan yani. Dhkpc'ydi yani bu işin arkasındaki yanlış anlaşılma olmasın, tamam mı?
Valla teknik olarak 56 jandarmanın ölümünden Dhkpc sorumludur, ben değil. Onun dışında ben bu jandarma komutanını da sanırım türbüşonla bir gözünü oydum. 56 jandarmanın ölümüne neden oldu diye. <laughs> Anladın mı? Şey olarak yanlış anlaşılma olmasın. Yani biz sonraki sabah gittik bastık jandarma karakolunu. Yani dedim sen yolladın adamları, sen hayır dedim anladım. Emir aldım falan falan. Kimden emir aldın falan falan. Çektim türbüşonu soktum. Al ben de <laughs> anladım. Biraz öyle oldu oralar. Yani ben şimdi burada insani bir şeyim, anladın mı? Yok yere 56 jandarmayı öldürmeye neden oldular. Yani biz de insanı takılabiliyoruz. Anladın mı? Yanlış anlaşılma olmasın. Sonra asıl mesele bu işte alan dinleme araçlarını patlatınca orada asıl şey oldu, tamam mı? Bunları sorguladık. Arkasından Dhkpc çıktı. Partiydi ama istihbaratçılık da faaliyeti yürütebiliyordu. Yani o ara bakınca hani hatta hani CHP olsun, MHP olsun, işte büyük partilere oranla bunlar daha iyi istihbaratçılık yapabiliyordu. Ellerinin altında Ruslarınkine benzer diyeyim alan dinleme araçları vardı. Ankara'ya da bu araçları vererek zaten Ankara bunları parti olarak aralarına aldı. Anladınız mı? Ben ilk görüşmemde dedim konuyu değiştirip duruyordu. Anladınız mı? Ben de Tugay sonra görüşme sonra Tugay komutanına bazı bilgiler veriyorum. Tugay komutanı öyle diyor. Ben de bence de öyle diyorum. Anladınız mı? Sanırım o otoparklarının bir operasyon çekildi. Ardından tekrar biz bu Dhkpc parti yetkilisiyle konuştuğumda öyle şeyler dedi. Hani ben medyaya göründüm. Beni şey yapamazsın. Bura girilmezdi. Şey yaptın falan falan bir şeyler dedi. Anladın mı? Bana öyle söyleyeyim sonrasını. İşte Dhkpc'ye ayar diyeceğim, tamam mı? Burada bu araçları siz mi ürettiniz falan şeyler dedim. Bana daha çok Ruslar izin verdi diye üretebildik şeklinde bir şeyler dedi. Onu da söyleyeyim, tamam mı? Valla ilk konuşma biraz öyle olurken daha sonra durumu Tugay Komutanı'na aktardığımda Tugay Komutanı bunların otoparkına operasyon çekmek istiyordu. Çekti de anladım. İkinci görüşmemizde bu parti yetkilisiyle biraz öyle geçti sohbet. Ben medyada göründüm. Beni öldüremezsiniz. Ankara'ya şikayet edeceğim sizi. Bura organize zarar verdiğiniz bile görürsünüz. Ankara sana çok şey yapacak falan falan bir şey dedi. Anladın mı? Şey olaraktan. Yani gerçekten de bazı medyada vardı sanırım, anladın mı? Medya gerçekten <laughs> çıkmıştı. Yani partiydi yani, anladın mı? Normal parti kabul edilen bir partiydi ama istihbarat faaliyetleri de yürütüyordu, anladın mı? Vallahi bilmiyorum, fabrikama dadandılar. Anladın mı? Karşı dadanma oldu. Öyle yani şey olarak da. Yani şey olarak böyle anlatabiliyorum. Başka bir şey yok. Burada işte bir kere görüştük ama ikinci görüşme sanırım otoparkların otoperasyonu o öyle oldu. Birinci görüşme biraz öyle oldu. Hani ben niye şey yapıyoruz? Ben uzak duruyorum fabrikanın uzağını. Konuyu değiştiriyordu. Başka şeylerden bahsedip duruyordu. Anlatabiliyor muyum? Yani şey olaraktan. <clears throat> Yani bu işin ardından Dhkpc çıktı. <clears throat> Bilmiyorum. Yani görünürde jandarmayı da benim fabrikama salan, anladın mı? Ve fabrikamı dinleyen ikisi çıkmıştı.
Şey olaraktan. Neyse, gerekli icap bakılmaları ve gerekli şeyler yapıldı. Yapı tarafımca anladın mı? Başka bir şey yürütüldü. Yanlış anlaşılmasın. Yama yamuk kadar. <laughs> Bunların otoparklarına dair öyle diyeceğim. Genelde otoparkları parti otoparkı diye geçtiği için o otoparklarda dokunulmaz otoparklarda birkaç otoparkları falan vardı. Genelde bu tarz araçları, alan dinleme araçlarını oralarda saklıyorlardı, anladın mı? Yani hem partiydiler hem de istihbarat faaliyetleri yürütüyorlardı. Anladın mı? Bu tarz bu alan dinleme araçları sayesinde. Valla yanlış anlaşma olmasın. Anladın mı? Ben hani bunların araçlarını patlatıp sorguladıktan sonra bunları Dhkpc ismini veriyorlar. Parti yetkilinin ismini veriyorlar. Araçların nerede bulunduğundan bahsediyorlar. Anladın mı? Öyle ilk parti yetkililerini konuştuğumda biraz cümleyi ben bir şey söylüyorum ama bambaşka bir şeyler söylemeye falan falan öyle bir şeyler oldu. Sonra durumu biraz Tugay komutanına anlatınca yani operasyon yapmak gerek bunlara dedi. Anladın mı? Yani bence de dedim, öyle görünüyor dedim. Sanırım otoparklarına bir operasyon çekildi. Bu tarz araçlar havaya uçuruldu. Anladın mı? Sonra ikinci ben bu parti yetkiliyle görüştüğümde biz işte partiyiz. Dokunulmaz, oraya giremezdin, yapamazdınız. Beni öldürebileceğini mi sanıyorsun? Ben medyada göründüm diyor. Öyle şeyler diyor. Biraz işte Dhkpc ile ilgili öyle bir şey diyeyim. Hani parti olarak kabul etmelerinin <laughs> nedeni şeydi. Ama özünde benim fabrikaya girmeye çalışan da jandarmalardı. Anladın mı? Yani Ankara burada bunları kullanmış. Sonra attı gibi de görünebilir. <laughs> Altı çizeyim. Tamam. <laughs> Ona göre yani. Yani işin o yüzü de var. Yani benim görünen yüzün, yani benim fabrikaya jandarmaya giriyor. Ben tabii böyle bir şey olmasını istemiyorum. Zaten fabrikaları o tarz şeyler yapılması uygun değil. Kurallara aykırı, anladın mı? Ben burada fabrikamı koruyorum. Yanlış anlaşılma olmasın. Ama ardından bir de tekrar bu alan dinleme araçlarını patlatıyoruz. Ki söylenen orada oydu. Bunlar dinledi. Senin oradaki patlama seslerini duyunca hemen şikayet ettiler. Anladın mı? Şey yapacaklar. 3-5 patlama deneyi yaptık amına. <laughs> Deney de mi yapmayacağız amına koyayım? Ben özgürlükçü bir adamım yani. Anladın mı? Herkes o zaman kendi şeyini şey yap. Ben özgürlükçü özgür takılırım, anladın mı yani? Ben öyle ikide bir şeyle uğraşacağım anladın mı? Olmaz yani. Sonra niye beyin göçü oldu? Böyle beyin göçü olur yani. Onu böyle yani. Anladın mı? Ne diyordum? Yani böyle sonrası böyle işte. Ardından Dhkpc çıkıyor yani.